M C A World Ölçü Kontrol ve Otomasyon Sistemleri Fuarımızın bir diğer katılımcısı T T M Endüstriyel Ürünler markası. Şu an markanın kurucusu ve genel müdürü Asım Torpi yanımızda. Asım Bey'in de sektörde kontrol vanaları grubunda özellikle uzun yıllardır tecrübeleri var. Kendisinin de görüşlerini alacağız. Asım Bey, öncelikle çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Fuara katkılarınız için, ilkinin oluşturulması için hem öngörüleriniz hem tavsiyeleriniz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sizi dinlemeye çalıştık. Umarım güzel öngörüler elde etmişsinizdir.
Estağfurullah.
Fuarla ilgili bilgiler alalım sizden biraz.
Tabii. Yani şu anda gördüğüm kadarıyla e, spesifik firmaların olduğu ve spesifik müşterilerin olduğu, aslında bizim istediğimiz yıllardan beri beklediğimiz e, ölçü kontrol ve otomasyon sektöründe, özellikle proses otomasyon sektöründe firmaları, ziyaretçilerin olacağı, katılımcıların olacağı bir fuar konseptinin oluşturulduğunu gördük. E, şu ana kadar gel- gelişmeler güzel. Beklediğimiz, beklemediğimiz müşterilerimiz de katılım sağladılar. E, yeni firmaların da olduğunu gördüm, yeni ürünlerin olduğunu da gördüm. Ya ben verimli geçeceğini ve geçtiğini görüyorum şu ana kadar. İnşallah bu şekilde tamamlamayı umut ediyorum.
Çok teşekkürler. Siz de ürünlerinizle, fuar katılımınızla fuarımızı renklendirdiniz. O yüzden desteğiniz için tek, tekrar teşekkürler.
Estağfurullah, teşekkür ederiz.
Dilerseniz katılamayan ziyaretçilerimiz için ürün gruplarınızdan biraz bahsedelim. Hangi ürünleri sergiledik?
Tabii, yani biz özellikle ağırlıklı olarak kontrol vanaları, on-off vanalar, e, basınç regülatörleri, desuperatorlar, patlama diskleri, bu ürün gruplarında çalışıyoruz. Enstrümantasyon gruplarında da partnerliklerimiz var. Ağırlıklı olarak İtalya'dan ve İspanya'dan getiriyoruz ürünlerimizi. Türkiye'de de referanslı ürünleri sergiliyoruz. E, yani mühendislik de desteğimiz de oluyor, proje desteğimiz de oluyor. O şekilde müşterilerimize hizmetine devam ediyoruz. Bir yirmi beş yıllık tecrübemiz var.
Kesinlikle.
Ee, bu şekilde de karşılıklı sinerji paylaşım anlamında projelere yaklaşıyoruz. Diyeceklerim bu şekilde.
Çok teşekkür ederim. İyi fuarlar diliyorum.
Ben teşekkür ederim. Sizlere de iyi fuarlar.